Evet beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün konumuz Diyarbakırlı Ramazan Hoca cinayeti. Genel kısa bilgi vermek gerekirse Diyarbakırlı Ramazan Hoca normalde Diyarbakır'da tesbih satarak geçinen biri. Sonra Diyarbakır'da çok tutunamıyor anladığımız kadarıyla. İstanbul'a taşınıyor. Daha yeni bir yıl olmuş. Din hakkında yaptığı videolarla ünlü. 2015'ten beri sosyal medyada tanınıyor. İstanbul'a taşındıktan sonra bir çay ocağı işletmeye başlıyor. Ve bu çay ocağında bıçaklanarak öldürülüyor.
Normal bir cinayet değil değil mi bu ya? Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Bu işin içerisinde başka işler olduğuna dair çok yerde konuşuluyor.
Öncelikle bıçaklanmaya gelmeden önce zaten Diyarbakır'da yaşıyor Ramazan Hoca. Fakat Diyarbakır'da kendisine olan saldırılardan dolayı İstanbul'a taşınmak zorunda kalıyor. Zaten bu adamın düşmanı çok. İstanbul'da da rahat bırakmıyorlar anladığım kadarıyla.
Düşmanın çok olmasının en büyük sebebi muhtemelen cemaatler, tarikatlar hakkındaki lafları. Cemaatlere, tarikatlara sapık diyor, bidatçı diyor. Bu tarz eleştiriler getiriyor. Çok
Çok keskin konuşmaları var. Yani imamların hakkında da onlar memur, ben onların arkasında namaz kılmam diyor.
Ya şimdi tabii ki de imamların bir kumpası <laughs> değil bu Görkem de burada asıl olay daha böyle sinir uçlarına dokunacak şeyler söylemiş olması, yani cemaatler hakkında, tarikatlar hakkında. Bunların da biliyorsun yani biat eden insanlar hocalarına ayaklarını öpen, yürüdüğü yolda yürümeye özen gösteren, gerçek anlamda, mecaz anlamda değil. Öyle insanlar olduğu için bir emirle yani bu iş olmuş olabilir ya, bilmiyorum.
Sen suikaste kurban gitti mi diyorsun bir tarikat şeyhinin emriyle?
Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok kişi de zaten öyle düşünüyor araştırdığım kadarıyla. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu adam kendi halinde bir insan yani. Bilmiyorum, araştırdığım kadarıyla mazlum birisi. Dini kendince yorumlayan, öyle şatafat içinde yaşayan birisi de değil. Çok hocaya göre diyeyim parantez içinde.
Ben de her ne kadar din konusunda söylediği şeyleri mantıklı bulsam da Atatürk'le ilgili söylemleri akla mantığa sığan şeyler değil.
yaşlı dayıların Facebook'ta paylaştığı uydurma Atatürk'le ilgili bilgiler var. Onlardan falan bahsediyor. İşte yok Atatürk aslında Yahudiymiş, İngiliz ajanıymış, asıl ismi Kamal'mış. Yani bu tarz böyle abuk subuk Atatürk eleştirileri yapıyor. Bunun yanında özellikle benim çok dikkatimi çeken bir videosu var. Atatürk'ü eleştirdiği bir videoda Apoizm ve Kemalizm bunların hepsi aynı şeylerdir. Sizi uyutmak için bunlar falan gibi laflar ediyor. Yani bildiğiniz Apoizmle Kemalizmi aynı kefeye koyuyor. Yani bu adam da makbul bir insan değil. Tamam, biraz mazlum falan biri olabilir. Bazı dini fikirleri mantıklı olabilir. Ama Diyarbakırlı Ramazan Hoca da saçma sapan bir adam yani.
Atatürk konusunda söylediklerine kesinlikle söyleyecek bir şey yok. Tamamen saçma sapan şeyler. O söylemlerini bir kenara koyarsak tabii kimse söylediklerinden dolayı öldürülmeyi hak etmez.
Yani şimdi bu olayda bir tarafta Diyarbakırlı Ramazan Hoca, diğer tarafta iddialara göre cemaatler, tarikatlar var. Her ne kadar Diyarbakırlı Ramazan Hoca öldürülmeyi hak edecek kadar bir şey yapmamış da olsa, ben iki tarafı da akla mantığa sığmayan taraflar olarak değerlendiriyorum.
Tabii biz iddiaların nereden geldiğine dair dinleyicilerimize biraz bilgi verelim. Bu iddialar Ramazan Hoca'nın kendisi tarafından ölümünden 2 hafta önce yaptığı bir TikTok yayınında söylüyor bunları. Ne diyor? Kendisinin tehdit edildiğini söylüyor.
Ayrıyetten çay ocağına, mekanına gelerek olay çıkardıklarını söylüyor. Kendisinden uzak durmalarını gerektiğini söylüyor. Bunların ardından Ramazan Hoca'nın ölmesi de bu iddiaları güçlendiriyor. İddiaların asıl kaynağı Ramazan Hoca'nın kendisi yani.
Biraz da katilden bahsedelim. Erkan B. Soyadını öğrenebilen var mı?
Baykut.
Erkan Baykut isimli birisi Ramazan Hoca'yı kahvehanesinde namaz kılarken yaklaşarak arkasından bıçaklıyor.
Ben de biraz da bilgi vereyim. Bu Erkan Baykut'un ifadesinde söylediği bazı şeyler çok enteresan. Kendisi Ramazan Hoca'yı babamın yanında çalışan Afgan uyruklu kişi sandım. O yüzden saldırdım. Öldürmek gibi bir niyetim yoktu. Bıçaklamak istedim gibisinden bir yorum yapıyor. Ve olayın daha geçmişi de var. Şöyle söylüyor. Önceki zamanlarda bu Afgan uyruklu şahıs bana cinsel istismarda bulundu. Her gün rüyalarıma giriyordu. Ona zarar vermek istiyordum. Ramazan Hoca'yı o kişi sandım tarzında bir ifadesi var.
Çok saçma sapan bir ifade gibi geldi bana bu ya.
Ayrıyetten kendisinin 9 tane de suç kaydı varmış zaten.
Zaten ne zaman böyle bir bıçaklama, öldürülme gibi bir olay yaşansa suçluya baktığımızda daha önce de bir sürü suç kaydı oluyor. Artık buna alıştık yani. Ama bu adamın ifadelerinin bence hiç ciddiye alınır bir tarafı yok. Yani bu sebeplerden dolayı öldürmediği veya Afgan sandığı falan bunlar bence yalan.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Ben biraz daha geniş açıdan bakmak istiyorum olaya. Yani hala Türkiye'de belli başlı şeyleri aşamadık. Hala insanlar herhangi bir görüşünü açıkladığı için öldürülüyor. Yani ülkede bilim konuşulamıyor. Herhangi bir mantıklı bir şey konuşulamıyor. Yani adam sadece dini görüşlerini söylediği için öldürülüyor. Ülkede maalesef her sene daha da geriye gittiğimizi düşünüyorum.
Cemaat, tarikat olayı ve buna taparcasına böyle tabi olan kişiler bence ülkemizin en büyük sorunlarından biri şu anda. Ve bu sorun da enteresan bir şekilde artıyor. Yani herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine olayı. <laughs> Dünyada bambaşka şeyler olurken bizde bu cemaatlerin, tarikatların giderek güçleniyor olması çok enteresan geliyor bana.
Yani yıllar önce atam bu durumu farkına varmış, cemaatler, tarikatlara karşı tavrını ne kadar güzel koymuş. Ona rağmen biz hala şu durumda olmak, bilmiyorum ya, üzücü.
Bir de beyler bu adamın Mehdi ile ilgili bazı videoları var. Birazcık izledim. İşte Mehdi geldi, şu an Türkiye'de yaşıyor. İşte Mehdi'nin bazı özelliklerinden falan bahsediyor. Yani izlediğim videolarda sanki böyle ben Mehdi'yim demeye getiriyor gibi hissettim. Bunu da düşününce ben açıkçası Ramazan Hoca'nın çok sağlıklı bir insan olmadığı kanısına vardım. Tıpkı öldüren kişi gibi.
Ama bu söylediklerim bana biraz tanıdık geldi. Bilirsiniz Hasan Mezarcı da Mehdi'yi anlatırken kendini tarif ediyor.
Adnan Oktar da öyle. Hasan Mezarcı'nın tarife ihtiyacı yok zaten. O direkt Mehdi'yim diyor da. Mesela Adnan Oktar Mehdi'yi tarif ederken bildiğin kendi özelliklerini sayıyor. Neyse arkadaşlar, konu böyle. Burada bitirebiliriz. Dağılalım.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.